Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine spor gündemiyle alakalı bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden biri olan Fenerbahçe dün yaptığı açıklamayla beraber, daha doğrusu dün TFF'ye bildirdiği haberle beraber bu sezon Türkiye Kupası'na katılmayacağını resmi olarak açıkladı. Peki Fenerbahçe bunu neden yaptı? Bunun ne gibi sonuçları olacak ve Fenerbahçe'nin bunu yapması hakkında ben ne düşünüyorum? Bugün konumuz bu olacak. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda.
Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar.
Evet, Türk futbolundaki gerginlikler, Türk futbolundaki güvensiz ortam, Türk futbolunda bir türlü sağlanamayan sükunet. Bu herhalde son bir senenin, son 5 senenin olayı değil, yaklaşık bir 20-30 senenin olayıdır. 20-30 senenin olayıdır, belki daha eskinin olayıdır ama son 2-3 senedir tırmandığı kadar da hiçbir zaman tırmanmamıştı gerilim. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın başı çektiği bu gerilimde bir türlü o sakin ortam sağlanamıyor. İnsanlar hiçbir şekilde sadece sahaya odaklanamıyor. Çünkü her ne olursa olsun bir şekilde mutlaka ama mutlaka Türk futbolunda kavga çıkıyor. Şimdi videonun başında zaten söyledim. Fenerbahçe Türkiye Kupası'na katılmayacağını resmi olarak bildirdi. Peki neden? Bu neden yapılır? Bu yapılmalı mıdır? Bunun ne gibi sonuçları olur? Yine aynı şekilde Fenerbahçe özelinde en anlamlı soru bunun Fenerbahçe'ye ne gibi getirileri olur? Çünkü bu kadar büyük kulüpler götürüleri elbette hesaplarlar fakat getirileri de hesaplamak zorundadırlar. Bir hareket yapıyorsanız belki bedel ödemeyi kabul edersiniz ama o bedeli ödedikten sonra da bir kazancınız olmalıdır. Şimdi bu soruya mantıklı bir şekilde cevap arayabilmek için geçtiğimiz seneye gitmek gerekiyor. Geçtiğimiz sene Fenerbahçe ile federasyon arasında çok ciddi sıkıntılar başladı. Fenerbahçe Spor Kulübü geçtiğimiz sezon federasyona, bilhassa federasyon başkanı Büyükekşi'ye hiçbir şekilde güvenmediğini, hiçbir şekilde onun yönetiminden memnun olmadığını ve derhal istifa etmesi gerektiğini defalarca kez dile getirdi. Bunun neticesinde ne oldu derseniz hiçbir şey olmadı. Fenerbahçe camia olarak sahada alınan bazı sonuçları federasyona, hakemlere bağlıyor ve hakemlerin bazı maçlarda yaptıkları hataları kasti olarak yaptıklarını dile getiriyordu. Bu tartışmalar, bu kavgalar sürdü de sürdü. En son bir maç yaşandı. Trabzonspor Fenerbahçe maçı. O maç bir kırılma maçıydı çünkü o maçtan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç kongre üyelerini davet etti ve Fenerbahçe'nin geleceğine yönelik çok çarpıcı kararlar alınabileceğini söyledi. Bakın camia bu olayı o kadar ciddiye almıştı ki Ali Koç'un davetine tam 30 bin kongre üyesi katıldı. Bakın tekrardan altını çizerek söylüyorum, 30 bin kongre üyesi. Bugün bazı büyük takımlar ev sahibi oldukları maçlarda bu kadar taraftarı stada çekemiyorlar. O toplantının ana amacı belliydi. Fenerbahçe taraftarı ve kongre üyelerinin temel beklentisi Fenerbahçe'nin ligden çekilmek dahil çok çarpıcı şeyleri oylatacağını düşünüyorlardı. Niye? Çünkü Başkan Ali Koç o daveti ederken bunları söylemişti. Peki sonra ne oldu o toplantıda? Ali Koç dedi ki böyle bir şey yapmak mümkün değilmiş. Camianın akil insanlarıyla konuştum, böyle bir sonuç çıkardık. Böyle bir şey yapmak Fenerbahçe'ye yararlı olmazmış dedi. Olayın bu kısmını, o daveti vesaire daha önce Ali Koç hakkında çektiğim Videolarda çok fazla eleştirdiğim için tekrardan detaylıca girmek istemiyorum ama bana kalırsa tam bir rezaletti. Ama ufak tefek birkaç karar da alındı mesela o toplantıda. Örnek vermek gerekirse Fenerbahçe ezeli rakibi olan Galatasaray'la Süper Kupa maçına çıkmama kararı aldı. O gün insanlar olayın şokuyla bunu bile pozitif karşıladılar fakat maç günü geldikçe taraftarlar isyan etmeye başladı. İsyanın sebebi çok belliydi ve insanlar çok haklıydı. Fenerbahçe şayet Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden biri ise yarışmacı kimliğinden hiçbir şekilde vazgeçmemeliydi. O yüzden Süper Kupa maçında sahaya çıkmalı. Federasyona, Mehmet Büyükekşi'ye birilerine bir ayar verecekse iyi oynayarak, kupayı kazanarak ayar vermeliydi. Fakat Fenerbahçe ne yaptı? Altyapı takımıyla çıktı, bir gol yedi ve maçtan çekildi. İşte aslında o günde bir kırılma noktasıydı. Çünkü Ali Koç'u sevenler ya da sevmeyenler, destekleyenler ya da desteklemeyenler tek bir ağızdan bu durumdan duydukları rahatsızlığı dile getiriyorlardı. Neden? Çünkü olan durumu sindiremiyorlardı. Fenerbahçe'nin bunu yapması demek yarışmacı kimliğinden vazgeçmesi demekti. Fenerbahçe tepkisini çok daha farklı şekillerde gösterebilecek güce sahipti. Şimdi hemen lafı uzatmadan bugüne gelelim. Fenerbahçe Türkiye Kupası'na katılmıyor. Peki neden katılmıyor? Şimdi bu sorunun mantıklı cevabını bu kararda imzası olan hiç kimse taraftara veremez. Federasyondan yana bir şikayetin mi var? O zaman ligde de oynama. Federasyon başkanına mı güvenmiyorsun? Yöneticilerine mi güvenmiyorsun? Hakemlere mi güvenmiyorsun? Ligi neden oynuyorsun o zaman? Hayır diyelim ligi oynuyorsun. Türkiye Kupası'nı niye oynamıyorsun o zaman? Zaten geçtiğimiz seneye göre federasyon değişti, başkan değişti. Sen de çıkıp açıklamalar yaptın, ziyaretlerde bulundun. Federasyon başkanı iyi niyetli dedin. Federasyon başkanına güveniyoruz dedin. Hakemlerle alakalı devre arasına kadar kimse isyan etmesin dedin. Bunları dedikten sonra Türkiye Kupası'ndan niye vazgeçiliyor? Çelişki var arkadaşlar, çelişki var. Mesele Türkiye Kupası değil. Türkiye Kupası'nın zaten hiç zevkli bir turnuva olmadığını ben de biliyorum. Türkiye Kupası'nda zaten Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'un birbirleriyle eşleştiği maçlar hariç hiçbir şekilde seyir zevki olmadığını ben de biliyorum. Türkiye Kupası kazanan takımın bile çok fazla sevinmediğini, Avrupa'ya gitmek dışında hiçbir şeye yaramadığını ben de biliyorum. Ama ve lakin Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'ndan çekilmesi demek kağıt üzerinde rekabetçi halinden vazgeçmesi demektir. Ve videonun başında anlattığım kavramlar. Getirisi ne olacak Fenerbahçe'ye? Götürüsü belli. Fenerbahçe önümüzdeki sezonda Türkiye Kupası'ndan men edilecek. Gelirlerinden hiçbir şekilde faydalanamayacak ki çok önemli değil zaten Türkiye Kupası'nın gelirleri. Bunlar götürüleri. Getirileri ne? Yani Fenerbahçe bu sene Türkiye Kupası'na katılmadı diye ne kazanacak? Türk futbolu mu toparlanacak? Eğer toparlanacak diyorsanız okeyim. Ama ben böyle bir şeyin hiçbir şekilde olmayacağını çok iyi biliyorum. O zaman Fenerbahçe'ye bu olayın bir getirisi yoksa niye boşu boşuna götürüsü oluyor? Niye götürüsü oluyor kısmını da geçtim, hadi götürüsünü de önemsemeyelim. Niye Fenerbahçe kendi kimliğinden vazgeçiyor ve bir kupayı daha birilerine hediye ediyor? Bakın bu kupayı hediye etmek demektir. Çıkar yenilirsin ayrı mevzudur, o zaman kaybetmiş olursun. Ama ben bu etkinlikte hiç yokum dersen kupayı hediye etmiş oluyorsun. Galatasaray almış, Beşiktaş almış, Bursa almış, Trabzon almış hiç önemli değil. Sonuç olarak sen Alamıyorsun. O yüzden ben bu Türkiye Kupası'na katılmama kararını hiçbir şekilde mantıklı bulmuyorum. Ancak ve ancak şu ihtimalde mantıklı bulmasam bile biraz daha anlayış gösterirdim. Büyük Ekşi Federasyonu değişmeseydi ve aynı zihniyetle yönetilmeye devam ediliyor olsaydı, işte o zaman derdim ki Fenerbahçe her ne kadar ben okey olmasam da insanların büyük bir kısmı okey olmasa da Süper Kupa'da bir hareket çekti ve bu hareketin devamında da sözünün arkasında durmak için Türkiye Kupası'na da katılmaması gerekir derdim. Demesem bile kendimi bu şekilde avutabilirdim. Ama olayın bu haliyle hiçbir izahı yok. Mesele Türkiye Kupası değil. Türkiye Kupası'ndan gelecek gelir de değil. Mesele Fenerbahçe'nin vazgeçmesi. 10 senedir kupa alamayan Fenerbahçe var, düzelir. 10 senedir başarısız olan yönetimler var, giderler birileri gelir düzelir. 10 senedir çoğunluğu başarısız olan transferler var, toparlanır. 10 senedir taraftar sayısında azalma olan Fenerbahçe var, bir transfer yapar, iki kupa alır, toparlar. Ama Fenerbahçe eğer vazgeçen bir kulüp olmaya başlarsa, kimliğinden, alışkanlıklarından, varoluşundan uzaklaşırsa bunu 100 senede bile düzeltemezsiniz. Fenerbahçe vazgeçmez, Fenerbahçe vazgeçmediği için Fenerbahçe'dir. O yüzden Türkiye Kupası'na katılmaması skandaldır. Türkiye Kupası'na katılmamasının desteklenecek hiçbir tarafı yoktur. Daha önce ben Ali Koç hakkında çektiğim videolarda hep söyledim. Fenerbahçe başkanı sözünün arkasında durmalı dedim. Ama ve lakin bu durum öyle bir durum değil. Zaten federasyon başkanı değişmiş, federasyon değişmiş, sen de güven belirtmişsin. O zaman senin Türkiye Kupası'na katılmaman için de hiçbir sebep yok. Devamı ne olacak mesela? Diyelim ki Fenerbahçe federasyonla gerilmeye devam etti. Hakemlerin kararları daha da skandal hale geldi. Diyelim, bakın bir alternatif senaryo kuruyorum. Ne yapacak? Türkiye Ligi'ne de mi katılmamaya karar verecek? 30 bin kişiyi topladığında böyle bir şeyin mümkün olamayacağını söylemişti Ali Koç. Hatta hafızalarınızı tazeleyeyim, ufaktan gene eleştirmiş olacağım ama yurt dışında kulüp bakıyoruz demişti. Ne oldu mesela o iş? Hiçbir şey olmadı. O gün o söylendi çünkü onun söylenilip günün kurtarılması gerekiyordu. Fenerbahçe taraftarı da her zamanki gibi kandırılmaya devam etti o gün. Bu Türkiye Kupası kararında ben çok farklı görmüyorum. Fenerbahçe yönetimi bir cephe açtı ve savaşıyor. Ama bu savaşta Fenerbahçe'nin karşısında kim var? Fenerbahçe ne için savaşıyor? Fenerbahçe bu savaşı kaybederse ne kaybedecek? Kazanırsa ne kazanacak? Hiçbir şey belli değil. Fenerbahçe'nin müttefiki kim belli değil. Karşısındaki kim belli değil. Tamamen belirsiz bir savaş bu. Savaşlar kazansanız bile her zaman galibiyetle sonuçlanmaz. Bazı savaşlar kazanan tarafların tamamen bitmesine sebep olurlar. O yüzden Fenerbahçe'nin artık savaşlardan uzak birazcık huzura ihtiyacı var. Bunu da camia ve bilhassa yönetim olarak ne kadar çabuk fark ederse o kadar iyi olacak. Özetle arkadaşlar, Türkiye Kupası'na katılmama kararını hiçbir şekilde anlamıyor ve bir Fenerbahçeli olarak desteklemiyorum. Fenerbahçe'nin vazgeçmesi benim hoşuma gitmiyor. O yüzden ben bu kararı alan insanları desteklemiyorum. Bu Fenerbahçe de benim sevdiğim, benim tuttuğum Fenerbahçe gibi yönetilmiyor. Bunları söylüyoruz da ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Sahipli bir kulüp gibi idare edilmeye devam edecek Fenerbahçe. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Siz de lütfen konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşın. Aynı zamanda Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Derbi sonucu size göre ne olur onu da yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, şöyle bir ekleme yapmak istiyorum bu arada videoyu kapattıktan sonra. Bazı insanların gelip bu tepkinin federasyona değil yayıncı kuruluşu olduğunu söyleyeceğini biliyorum. Açık konuşmak gerekirse bu da bana tamamen taraftarı kandırmak gibi geliyor. Çünkü Fenerbahçe vakti zamanında yine Ali Koç yönetimindeyken beIN Sports'a da bir savaş açmıştı. Fakat bu savaş sonucunda ligden çekilmemişti. Bakın Acun Ilıcalı'nın A-Spor'a çıkmasına, konuk olmasına falan hiç girmiyorum bile. Yine aynı şekilde stat'taki localarda A-Spor ekranlarının açık olmasına hiç hiç girmiyorum. O yüzden hiç kandırmayın Fenerbahçelileri. İyi yönetseniz de kötü yönetseniz de Fenerbahçe taraftarına karşı dürüst olun. Evet, yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın.